Arkadaşlar ya canım çok sıkılıyor. Bu herkesten nefret ediyorum. Üzülme. Seni çok sevdim ya. Ne oldu sana? İşte bana hiç sevmiyor. Öğretmenim bile bana sevmiyor. Ben, ben yanlış yapınca bana sevmiyor. O yanlış mı yaptım bilmiyorum işte. Üzülme, boş ver öğretmenim ya. Delirmiş olmalı. Önümüzde on bisin ama ameliyat mı yapılacaksın? Evet. Ama ameliyat yapılacağım galiba. Üzülme. Korkma, tamam mı? Hadi. Öf be. Bu pis zombiyle mi konuşuyorsun yani? Konuşurum yani. Ne olmuş? Ne güzelsin. Hadi git, üzülme. Boş ver onları. <laughs> Tamam. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşım. Çocuklar onlar, hadi gidin çocuklar, diğer çocuklar, tamam mı? Tamam öğretmenim, gidiyoruz ya. Ya öğretmen. Neyse. Kork. Sönmez. Hadi sıra çok okunuyor. Ha. Hareket etme hey. Evet çocuklar, İstiklal Marşı okundu bugün saat üçte. Şimdi zil çalacak birazdan. Biraz da hakkımız var. Ama öbür birazdan belki. Ee, hadi neyse siz yapın be. Hadi ver bakalım. Ne oldu öğretmenim? Bugün sen bir şey söyleyeceğim. Ödevlerini yap. Öğretmenim iyi olursa seni sevinirim yani. Sevinirim.
Maşallah yani çok yanlış yapıyor ya. Allah'ım yarabbim. Bir çocuk bir kolay soruyu yapamıyor ya. Allah Allah. Bu çocuk bunlara bak, onlara seni geçecek ki. Okumayı yazmayı bilmiyor ya. Terbiyesiz ya. Öğretmenim ne olmuş ya? Zombiler yapamayabilir. Gerizekalı. Otur çabuk. Ya ayakta duracaksın. Hadi. Yoksa seni gebertirim. Müdüre çağırmışsın. Tamam tamam. <laughs> Ben Mehmet bebek. <laughs> Cezasını çek. <laughs> Bebek bebek. Evet ben de Ali bebek. Senin pislik. Oh canıma değsin sana. <laughs> Bari sen yanlış yaptın. Ben sana güvenmeyeceğim. Sen benim arkadaşım değilsin. <laughs> Çok üzgünüm. Ne olur öğretmenim beni affet. Affetmeyeceğim. Ama e, doğru yapman lazım. Derslerine çalış ki affedeyim ben. Neyse hadi çocuklar. Ha- hadi çocuklar hazırlanın. Almina, zombi kafa yani. Senin dersin var. Otur tamam mı? Tamam öğretmenim ya. Tamam hazırlanıyoruz öğretmenim biz. Onlar eve gidecek birazdan. Sen ise burada kalacaksın, dersi var. Öğretmenim neden öyle olabilir? Çocuğun niye dersi var? <laughs> Çocuğun resmen dersi var yani. Çocuğun resmen dersi var ya. Dersi var. Pislik ya. <laughs> Ya sus ya. <laughs> Ya sus. Sus. Almina otur. Neyse çocuklar siz gidin. Bunu boş verin ya. Bunu atacağım çöpe ha. Sus lan. Sus. Nasıl öğretmenle konuşuyorsun? Demek bana öğretirsin ha? Müdürü çağırıyorum. Müdür bey. Müdür beyi arayayım. Dın. Alo. Ne oldu? Müdür bey şu çocuğa e, hemen ceza vermemiz lazım. Bu çocuk saygısızlık yapıyor. Tamam geliyorum hemen. Hayır. Öğretmenim. Hayır öğretmenim. <laughs> Oh, oh canına değsin be. Artık senden kurtulacağız. Artık sen başka sınıfa gideceksin. <laughs> Hayır öğretmenim seni çok seviyordum. Ama artık beni sevmiyorsunuz. Ama ben sizi çok seviyorum. Neyse ödevini vereyim sana be. <laughs> Hadi siz de gidin eve. Öğretmenim biz de kalmak istiyoruz. O pis şeyi izlemek istiyoruz ya. Ya çocuklar siz de aynı salaksınız ya. Neyse hadi anneniz babanız geldi alın. Hocam. Ne oldu? Ee, oğlumun, benim oğlumun dersi nasıl yani Mehmet? Benim oğlumun dersi nasıl? Çok iyi yani. İyi yani ya. Maşallah çocuğun.